Trendyol 1. Lig'in 5. haftasında Bandırmaspor sahasında Ankara Keçiören Gücü'nü konuk etti. Karşılaşma 1-1'lik beraberlikle sona ererken mücadele sonrası her iki takımın teknik direktörleri maçla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Bu rüzgar olayı zaten Bandırma'nın olmazsa olmazı. Maçın başında bu oyuna alışırken birazcık zorlandık ama sonrasında özellikle ikinci yarı oyun üstünlüğü, pozisyon üstünlüğü, mücadele üstünlüğü de bizden yanaydı. Bulduğumuz net pozisyonlar var. Artık bunları sonuca çevirmemiz gerekiyordu. Ama oynanan oyundan, istekten, mücadeleden çok memnunum. Oyuncularımı kutluyorum. Bu isteğimizi, bu maç isteğimizi, bu maç yansımasını diğer maçlara da taşıdığımız sürece inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Futbolcularımın ayağına sağlık.
Teşekkürler. Soru var mı?
Yok. Yani milli maç arası dönüşlerinde bazen ne olacağını tam olarak biz de kestiremiyoruz. Çünkü uzaktan gelen oyuncumuz, yolculuk yapan Bakona çok uzaktan geldi. Bir de bizim buradaki hava şartları da her gün neyle karşılaşacağımız belli olmuyor. Yani rüzgar güneşle karışık da olduğunda çok değişik bir atmosfer ortaya çıkarıyor. Oyuna bakarsak burayı Keçiören takımı son iki maçını kaybederek geldi. Mücadele düzeyi yüksek bir maç bekliyorduk. Öyle de oldu. Oyuna aslında golü de bulduk. Golden sonra çok durdu oyun. O sakatlıklarda, o soğuduğu dakikalarda da golü yedik. Oyun temposu bir türlü ritmi girmedi yani dediğim gibi. Enteresan bir maç oldu baktığımızda. Çok oyun olarak çok duran bir maç. Baktığımızda hiç oyun ritmini yakalayamadı. İki maçında baktığımın oyunun hakkı beraberlik gibiydi. Dediğim gibi tam ritim yakaladık milli maç arası. Şimdi tekrar iyi çalışıp aynı ritme dönmek istiyoruz. Bu ligde var bunlar. İç saha, dış saha. Biz her takımla her yerde her türlü oynayabilecek güçte bir takımız. Bu ligde de bütün takımlar birbirine yakın takımlar. Baktığımızda yakın. Bugünkü maçın hakkı beraberlikti. Pozisyonlarda son paslarda, son şeyleri biraz daha iyi kullanabilseydik ilk yarıda ikinci golü bulabilirdik. İkinci yarıda ama sonradan biz de bir iki pozisyon verdik ikinci yarıda. Bu maçın hakkı beraberlikti. Dediğim gibi bundan sonraki süreçteki ilk işimiz Cuma günkü Serik maçına iyi hazırlanmak. O maça iyi hazırlanıp oradan istediğimiz galibiyetle dönmek istiyoruz. Çalışacağız. Oyunumuzu geliştirmek için daha çok çalışacağız. Yani eksiklerimiz var. Kane'de'yi aldık. O da sakatlandı. Onun arabasına dönerse biraz kanatta oyuncu olarak, sayı olarak da baktığımızda rotasyonda o sayıyı da tamamlamış olacağız. Dediğim gibi geçen her süreç bizim lehimize olacaktır. Bu maç böyle bitti. Bundan sonra dediğim gibi ilk maç Serik maçı, en iyi şekilde ona hazırlanacağız. Teşekkürler.